Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Malum yaz aylarındayız. Şöyle kısacık sizlere yaz aylarında menekşelere nasıl bakılmalı, menekşe çiçeklerimizi kaybetmemek için ne yapılması gerekli, bunları bu videoda anlatacağım sizlere arkadaşlar. Eğer ki videomu faydalı bulursanız da videoma beğeni bırakmayı, henüz aramıza katılmamışsanız da abone ol butonuna dokunup bildirim zillerini açmayı unutmazsanız, bana destek olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum sizlere. Evet, menekşelerimiz gördüğünüz gibi gayet güzel saksıdalar. Öncelikle bunlar bu durumda nasıllar, nasıl bakılıyor? Şöyle kısacık anlatayım sizlere. Bunlar böyle güzel özel tür menekşelerden. Bunu ise nereden almıştım? Bunu A101 marketten almıştım arkadaşlar. Evet, A101 markete geliyor haberimiz olmuyor diyorsanız da A101 market videolarını ya da Migros, Bimşok videolarını, gelen çiçekleri sizlere fiyatlarıyla birlikte hemen hemen her hafta çekip paylaşıyorum. Takip ederseniz bunlardan da haberdar olmuş olursunuz. Gayet güzel görüyorsunuz evde. İlk etapta bu kadar sağlıklı ve çok coşkulu yeşil koyu yapraklı değildi. Dengeli doğru bir şekilde sulamanın ardından gayet güzel harika renge sahip bir menekşemiz var. Şöyle göstereyim size. Hatta çiçek geliyor bakın arada. Galiba morlu beyazlı bir çiçeği olacak arkadaşlar. Şöyle. Menekşemi yaz ayları olduğum için 2 güne bir suluyorum arkadaşlar. Oldukça sıcak. Ben Antalya'dayım ve hiçbir şekilde klimalı yerde değil şu an bu menekşelerim. Antalya'da Ağustos ayında ve menekşelerim açıktalar arkadaşlar. Sulamasını nasıl yapıyorum? Hemen onu anlatayım sizlere. Bu güzellerin ikisi birazcık suyu fazla olmuş. Akşam çıkarttım. Bugün öğleden sonra şu an videoyu çekiyorum. Burada tohum oluşmuş olan bir menekşem var. Bu da özel katlı bir menekşe türünden. Saksısı çok minik gördüğünüz gibi sadece bir pet bardağı dikili. Öyle büyük bir saksıya ihtiyacı yoktur menekşelerin. Küçük saksı yeterli. Şimdi burada görüyorum diyeceksiniz. Oldukça büyük. Evet, bunun çiçeği de büyük. Birçok bir bitki var burada. Çiçeğin kullandığı toprak hacmi o kadar fazla değil. Ve menekşem de oldukça geniş ve yayvan yapraklara sahip arkadaşlar. Menekşeniz büyüdükçe büyütebilirsiniz. Ama küçük saksıda, küçük bardaklarda bakmak her zaman için daha kolaydır. Gelelim nasıl suladığıma. Birazcık şu an suyu var bunun fazla. Böyle bir kap içerisine koyuyorum ve suyun önemi. Suyu mutlaka ya hazır su ya da arıtıcınız varsa evinizde menekşelerinize onun suyunu kullanın. Ben bunu keşfettikten sonra menekşelerim daha da sağlıklı olmaya başladı arkadaşlar. Evinizde arıtıcı varsa ondan, yoktursa da hazır suydan menekşelerinize sulamasını bununla yapın. Bu şekilde kaba yerleştirip altına suyu 1,5 su bardağı su bu iki bitkim için yetiyor. 2,5-3 günde kuruyor ve kuruduktan sonra sulamasını yapıyorum. Ama suyunu çok fazla vermeyin. Suyunu fazla da kaçırırsanız yaz ayında daha hızlı kaybedersiniz. Eğer ki bitkinizin toprağı kurumamışsa kontrol edip o şekilde yeniden bir sulama yapınız. Şöyle yapraktan çoğalmış bolca yavrulu bir menekşem var. Yaz ayındayız. Ağustos ayına doğru gidiyoruz. Haziran, Temmuz ayındayız. Pardon, demin Ağustos demişim video başında. Temmuz ayındayız arkadaşlar şu an. Bu aylarda hiçbir şekilde bitkilerinizi kökten ayrım yapmayın. Asla yapmayın. Ağustos ayının sonunda, yani Eylül başlarında bu bitkimizi buradan alıp bir saksıya veyahut da birazcık derinde kalmış kökler görüyorsunuz ki şöyle toprak az, bitki derinde, bunu birazcık yüzeye çıkartacağız. Şöyle bir şuradaki saksı gibi bir saksıya geçiş yapacağız arkadaşlar. Yaz aylarında besin kullanıyor musunuz diye soracaksanız asla besin kullanmıyorum. Yazın menekşelere, çiçeklerimin hiçbirine besin vermiyorum. Topraklarında katkılı olan akıllı gübre var arkadaşlar. Onda bitkinin her türlü isteyeceği gübre var. Yaz aylarının başında, yani ilkbaharda ve sonbaharda solucan gübresi ekliyorum. Elimde olan sıvı solucan gübresinden yine sulandırıp kullanmakla birlikte bunu veriyorum kendilerine ve Torflover'in Migros'tan almış olduğum yine sıvı gübrem var. Bunu da yine 2 ayda birer defa olmak üzere ayda bir defa veriyorum. Kullandığım besinler çiçeklerime bunlar benim. Ama içerisindeki, toprak içerisindeki akıllı gübre zaten her türlü besini almasına yardımcı oluyor. Toprağım da oldukça güzel olduğu için çiçekler gayet güzel ve sağlıklı yetişiyorlar. Şunu bugün fark ettim. Şöyle raftaydı, bir yaprak bırakmıştım ve baktım ki çok da kurumuş. Sulamasını yapayım diye baktım ve yapraktan önce yumru oluştu ve oldukça uzun bir süredir yaprak yeşil ve beklemedeydi. Sonrasında bardak menekşemizin de filizini görmüş olduk burada arkadaşlar. Salona alabilirsiniz. Eğer ki çok sıcak, menekşenizin durumu kötü gidiyorsa, eğer ki klimalı bir yerde bakmak istiyorsanız salona alabilirsiniz. Ama sürekli kapalı ve klimalı bir yerde, havalandırılmayan bir yerde de menekşe yine alt yapraklarını kurutabiliyor. Yapraklar böyle dolgun kalmıyor. Yani şöyle şu sert bir yaprak dokusu olmuyor. Nemini kaybediyor yaprak bir yerde ve canlılığını yitiriyor. Bunu da denedim. Yani bir raf dolusu, kitaplık dolusu diyeyim sizlere. Menekşem vardı. Klimalı yere almıştım geçen yıl. Klimalı yerde de o şekilde çok fazla mecbur sıcak oluyor soğuktan. Onları da orada kaybettim arkadaşlar. Sulamayı çok doğru yapamadım klimalı ortamda. Suladım ve klimanın nemi ve soğuğuyla su yeterli gelmedi, fazla geldi.
O nedenle ben birazcık şu an durumlar iyi olduğu için sıcak da olsa Antalya klimalı yerde bakmıyorum menekşelere, klimasız yerde açık. Şu an buradan esinti alan kapalı cam balkonum var. Perdesini ve günlük güneş değdiği zaman kapatıyorum. Burada gayet güzel yaşamaktalar. Yapraktan üretimi bu mevsimde yine yapmayın. Eylül ayında, Ağustos sonu yapraktan üretim yapmak isterseniz hemen yaprakları alıp direkt toprağa dikip ardından bir sera oluşturursanız çok kolay bir şekilde köklenir ve yavru verir. Şu alt yaprakları yine ben şöyle Ağustos sonu bu yaprakları alıp üretime geçeceğim. Yeni verdiği yapraklar saksımızı dolduracak. Alt yaprakları alıp en az 3 santim, yani 3 parmak boyunda kesip küçük pet bardaklara dikim yaparsanız bunu da kapalı bir kaba yerleştirip ara ara havalandırmasını yaparsınız. Kapalı olduğu için çok suya ihtiyacı olmayacaktır. Serada bitki yetiştirirken çok da güzel önce kök verecektir. Ardından da yavrularını göreceksinizdir. Menekşe köklendirmede sizlere kanalımda videosunu bulabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Daha detaylı izlemek isterseniz yine nasıl üreteyim diye düşünenler için ben başaramadım sera ortamında ya da direkt yetiştirmekte suda köklendiremedim derseniz şöyle bir konserve kavanozunuz olsun elinizde arkadaşlar. Hemen yapraklarınızı kesin. Hiçbir şekilde boyutunu kısaltmayın. Yani yaprağı şöyle en alt kısımdan aldığınızda boyutunu kısaltmadan kavanoz içerisine atın arkadaşlar. İçerisine sprey düşünün. Spreyle sadece bir fıs su spreyleyip kapağını kapatıp aydınlık bir yere, güneş almayan bir yere bırakın ve kapağı 2 güne bir açıp 1 dakika havalandırma yapın. Tekrar kapatın. Su fısfıslamayın. Bu süreci bu şekilde devam edin. Eğer ki tamamen o ilk sulamadan daha az bir suya inmişse suyu, o vakit tekrar bir fıs su yapabilirsiniz. Ama ilk fıs yaptığınızda bir spreylediğinizdeki su miktarı devam ediyorsa, nem içerisinde oluşuyorsa hiçbir şekilde tekrardan su spreylemeden güzel menekşe köklendirebilirsiniz. Hatta 45-50 günde yavru bile verdiğini göreceksinizdir. Yine açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan da onu izleyebilirsiniz. Umarım sizlere güzel bir video paylaşmış oluyorum. Bilgilerimden memnunsanız da değilseniz de yorum kısmına görüşlerinizi yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin de güzel çiçekleriniz olsun inşallah. Bugün bu güzelliklerden ve benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.